Kafama göre Clash of Clans'tan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mert. Evet arkadaşlar, e, şimdi Clash of Clans'ın e, Clash of Clans savaşları, Klan savaşlarının yeni bir bölümündeyiz. Bir saldırımı yaptım ve bir saldırımı henüz daha yapmadım. Size hemen şuradan bir üç saldırı, ilk üç saldırıyı göstereyim hızlı bir şekilde. Hemen X dörde attım. Hemen göreceğiniz gibi golem saldırısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, evet, ejder falan çıktı işte, onları yok etti. Kraliçe falan derken köy binası indi ve sonra ve sonra işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada da beni annem çağırdı, gitmek yiyeceğiz. E, duydunuz mu bilmiyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, hemen şunu şuradan bir kaldırayım da hemen ikinci saldırıyı göstereyim. Hızlı bir şekilde hemen ikinci saldırıyı da göstereyim arkadaşlar. Savaşı kazanacağız gibi. Hemen dört x atayım şuradan. Gördüğünüz gibi Orhan abinin yaptığı saldırı bu arkadaşlar. Orhan abi yapıyor bu saldırıyı. yirmi, yirmi birinci seviye kraliçesi var. Kralı da yirminci seviyeye yemine gidiyor galiba. O civarlarda bir şey olması gerek. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sonra dal kavuklar yardımıyla işte yüzde elliyi almış. Hemen şuradan e, çıkayım bu videodan ve üçüncüyü izleteyim size. Ben de buna saldıracağım arkadaşlar, söyleyeyim. Savaş bizde gibi, e, ben de ganimete saldıracağım. Sordum saldırabilir miyim diye klan liderine. Tamam saldır dedi. Evet arkadaşlar, şimdi domuz binicisiyle saldırmıyormuş bu. Golemle saldırıyormuş. Hemen dört x'e atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ejderi büyücülerle falan öldürmüş. Şimdi e, duvarı falan yıkmayı başarmış. Ben kötü duvar yıkıcı kullanıyorum biliyorum. Ama yine de iyi, çok da kötü değil arkadaşlar. Köy binam dokuz olsa atlama büyüsü açık olsa bende çok süper olacak ama değil maalesef ki. Evet, gördüğünüz gibi bayağı almış buradan ama üçleyememiş. Ben de ben de üçleyemem ama iki yıldız alırım gibime geliyor ya da bir yıldız en düşük ihtimalle.
Evet, şuradan bana yapılan saldırıyı ve ardından benim yaptığım birinci saldırıyı göstereceğim. Sonra da e, saldırımı yapacağım arkadaşlar, ikinci saldırımı. Arkadaşlar bu arada ses cızıltılı mı geliyor, nasıl geliyor bilmiyorum ama siz yorumlar kısmına yazın. Eğer sesi beğenmiyorsanız yeni bir program indirip yeni bir programla devam ederiz. Yani siz, siz isteyin yeter ki. Ya da bana başka bir oyuna başla diyorsanız söyleyin. Başlarım. E, Metin iki videoları da gelecek arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Haftada bir defa Metin iki videosu gelecek. Hemen şunu onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi buradan şurada ölmüş her şeyi. Evet, hemen şimdi ben de e, ilk yaptığım saldırıyı size göstereyim. Evet, hemen şuradan tekrarını tıklayalım. yüzde doksan dörtte tek yıldızda kaldım arkadaşlar maalesef ki. Evet, göreceksiniz şimdi. Şu yukarıdan saldırmıştım. İki golemi ilk önce saldım, arasından e, duvar yıkıcılarımı, iki tane duvar yıkıcısı aldım. Gördüğünüz gibi. Ve burada ejder falan çıktı. Hemen şuraya bir zehir büyüsü kullanacağım. Şimdi göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra duvar yıkıcıları paldır küldür yolladım arkadaşlar. Ve sadece bir duvarı açabildiler. Diğerini açamadılar maalesef. Diğerini açsalardı iki yıldızı alırdık en azından da. Olmadı maalesef. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şunu dört x alayım. Evet arkadaşlar, büyücüler içeriye girseydi iyi olacaktı ama girmedi maalesef. Gördüğünüz gibi sadece köyün etrafını temizledik arkadaşlar. Her yeri temizledik. Bir tek bak şurada göreceksiniz. Sadece şu hava savunması, klan kalesi, Tesla ve köy binası kaldı. Onlar kaldı arkadaşlar geriye. Geri kalan her şeyi temizledik. Bakın şimdi göreceksiniz. Bir tek onlar kaldı bakın arkadaşlar. Ve burada savaş bitti. Şimdi saldırımı yapacağım arkadaşlar. Üçüncü sıradaki arkadaşı saldırımı yapacağım. Hemen saldır dedim. Aa, birliğim hazır değil. Hemen onları da sizin için taşla, hani siz daha kıymetlisiniz arkadaşlar. Hemen şuradan taşla bastım. Taşlarımı da harcadım sizin için. Hemen şunları da toplayayım bir. Belki beş tane bir şey falan gelir. Orada klan kalesinde de gördüğünüz gibi beş tane bir boşluk vardı. Hemen arkadaşlar şuradan üçüncü sıradaki kişiye hemen saldırıyorum. Evet. Nereden saldırsak? Şu üstten ya da bir de alttan mı saldırsak acaba? Hem klan kalesini çekmek daha kolay olur değil mi ya? Aynı. Ya da üstten ya. Kararsız kaldım şimdi ya. Alttan mı üstten mi? Saniyede bu arada on beş saniye kaldı başlamasına. Ee, şu yandan falan mı saldırsam ya da şuradan saldırayım mı?
Ee, hemen şuradan saldırıyorum arkadaşlar. İki golemimi yolladım. Geliyor. Bu arada annem çağırdı, kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi hemen büyücüleri yolladım. Arkadaşlar bu arada annem çağırınca birden elim ayağım dolandı. Kusura bakmayın. Özür diliyorum bunun için sizden. Evet, hemen iki Pekka'yı da yolladım. Aa, kralın yeteneğine bastım yanlışlıkla. Oo, orada büyücüler öldü ya. Çok kötü oldu bu. Çok kötü bir saldırıyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Of. Ya da alamazsak eğer var ya, yani çok kötü olur. Tek yıldızı bile alamazsak kötü olur gerçekten de. İnşallah alırız. Bakalım, pek alacağız gibi de durmuyor ama. Göreceğiz. Bakalım, yok arkadaşlar, bundan bir şey alamayacağız. Annem birden çağırınca gerçekten elim ayağım dolandı. Mert diye bağırdı. Kusura bakmayın siz de. Evet arkadaşlar, bu klan savaşı videosu bu kadar oldu. Kusura bakmayın, bir güzel olmadı arkadaşlar bu klan savaşı videosu ama bundan sonra videoları çok güzel çek çekeceğim arkadaşlar. Sizin için en iyi, en kaliteli şekilde çekmeye çalışacağım videoları ve intro hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve şunu da söylemeyi unutmayayım. Hemen e, aşağıda bulunan yorumlar kısmından bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz ve, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça